Merhaba arkadaşlar.
Bugün mutfaklarımızla oynayacağız.
Evet, bu benim mutfağım.
<laughs> Bu da benim mutfağım. Şimdi
Benim burada bir fırınım var. Buradan da açılıp kapanıyor. Burada da lavabo olması lazım. Burada bir musluk, burada da raflar olması gerekiyor. İçinde yok. İşte burası da ocak ve ızgara kısmı. Ocaklar bu şekilde açılıp kapanıyor. Burası da ızgara.
benim mutfağımda da fırın burada. Hop. Bunlar da açma kapatma ayar düğmeleri. Burada boş bir dolap. Ha? Ha. Şuradan şöyle çekince burada raflar oluyor. Hmm, ha. Şurayı da açınca buzdolabı. Burayı böyle açtığım zaman bu taraf tezgah. Burada bakın ocaklarım var. Ve şurası da sanırım evet evyem. Musluğum da burada. İşte böyle.
Benimki küçük mutfak, seninki büyük mutfak.
Yalnız Ayşe farkında mısın? Benim mutfağımda da hiç eşya yok.
Hmm.
Neyle oynayacağız?
Ben galiba kimden isteyeceğimi biliyorum.
İşte geldim.
Evet. Oy, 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 oy. Defne işte geldi ve bize mutfak eşyalarını getirdi.
Vay be. Burada bir sürü mutfak eşyası var. Bu parçalardan hangisi doğru mutfağa ait ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Buna biliyorsun. O zaman sen bunların hepsini yerleştir. Sonra bize haber ver, olur mu?
Aa, bardaklar aynı renk.
Evet, ikisi de yerleşti.
Vay!
Vay!
Defne'ye mutfaklarımızı yerleştirmişsin.
Bir sürü mutfak eşyamız olmuş.
Ya çok güzel, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> O halde e, oynayabiliriz artık.
İlk olarak ne yapsak acaba Defne?
Ne yapalım?
Hmm, tavuk.
O zaman Ümit'in ocağında tavuk pişiririz. Sonra benim lavabomda da bulaşıkları yıkarız. Ne dersiniz? Hı, güzel olur.
<laughs> Hoşçakalın.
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 Tavuk var mı Defne bende? Yok mu? Ben gideyim alayım geleyim o zaman.
Bay bay.
Tamam.